<clears throat> Evet arkadaşlar, bu sefer kaldığımız yerden devam edeceğiz mi? Edeceğiz. Evet, bu sefer edeceğiz çünkü orada katmış mıyım? Katmışım. Sen? Öncelikle biz biliyorsunuz ki İngilizler müttefik olmuştuk. Evet. Biz çok güzel olmuştuk çünkü. Şimdi bu Etiyopya bize girdi. Ben ardından girmemiştim diye hatırlıyorum. Girdiysem de geçmiş olsun kardeşimize. Somali topraklarını kaybedeceğiz. Haberiniz olsun bu arada. Çünkü Somali güneyi kaybederiz de kuzeyi bu arada kaybetmeyiz. Hatta tam tersi yeneriz biz onu. Abi ciddiyim bu arada. Bir Afrika ülkesinde yağmalıyor. Onu yanmayacaktın. Onu yanmayacaktın bak Etiyopya'cığım. Bak ben aynısını yapmayacağım. Seni vasal bırakırım. Bırakmam da bak İngilizleri çağırırsam ciddiyim orada bak ben bunu çağırayım. Herif tost olur. Ordusu yok diye bakmayın, boş verin ordusu yok. Ama ciddiyim bu arada, bence bu Etiyopya hile çıktı galiba. Yağmalarsan yağmalar kardeşim, sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sonradan senin ülken zaten gideceği için sorun yok. Ben sana hepsi yapacağım zaten. Yapacağım lan, sana yapacağım. Sana inat yapacağım. Sana inat yapacağım. Sana inat gelecek o. Sana inat gelecek. Sana inat ben yapacağım bunu. Sana bana yaptığın, hep yaptığının çoğunu yapacağım. Sana daha kötü, sana daha kötüsünü vereceğim. Gerisini 948 ordu süre. He. Tamam, işgal etsen işgal et yani, bence anlama yani. O topraklar senin için çok güzel olacak. Ben arkadaşlar yağmalarsa yağmasınlar çünkü ben orayı çok saçma bir düşünce lan. Niye yağmamak istiyorsun ki? Beleş toprak alıyorsun işte orada. Kim şu an? Bakın. Evet, yetmiyor oranları düşüyor. Şimdi sıra bize kardeşim, yüksek orada zaten Sömür toprakları anladım. Hadi yiyorsa gel. Hadi hadi. Gel gel gel. Gel. Sen kimsin de bize savaşan diyorsun koçum. Ya ciddiyim ben böyle ülkenin, ciddiyim ya. Ya bıktım. Küçük devletsin. Üstelik de şey yapıyorsun, yeter ya. Ya çağır gitsin be. İşgalcisi işgalcisi bana ne artık ya. Gelin dost. Gelin şuna bir girin ya. Bir kolonimiz oldu. Kolonimize bulaşıyor. Garip Afrikalı. Afrikalı. Kusura bakmayın da bu ciddiyim orada şimdi. Seni krizine sokacak benim abi.
Yani çok saçma yani. Bakın düşünün bir. Sadece savaş yani diyorsam bir dakika. Savaş yani taraf kim ya? Bak gördünüz o. Yoksa ben çünkü hatırlıyorum, ben buna savaş etmedim. Hatta ben bunu bir de yeni fark ediyorum he. Son dakikada ben savaş ilan ettiğini hatırlamıyorum he. İşgal edeni daha kötü yaparlar bir kere. Bak kardeşim gördüm ben sana dedim bana girmeyeceksin. Bak o benimle şu an başın altında imzası size şu kadar diyeyim. Ben ona onu ben işgal etmezdim ha. İşgal edecek benim. Evet, daha speed'e çektim. Ama onun yüzünden çoğu Afrikalı devlet, pardon, çoğu Somali vatandaşı katlediyorlar. Görüyorsunuz, soykırım. Soykırım yapıyor. Bir de Türkler soykırım yapıyorlar ya. Diyorlar ya. Ulan Etiyopya'nın yaptığı ne? Etiyopya'da Somaliler yok diyor. Ne yaptılarsa zaten onlar da Somaliler artık. Şunu lütfen öldürün ya. Vallahi yeter ben bundan. Onun ordu zaten 51 gün silecek ordusunu bak. İyi seyredin. Benim için sorun yok yani. Al kim alırsa alsın yani toprakta. Benim için sorun yok. Benden günah gitti ben. Kardeşim sen Somali'ye ne kadar gittikçe senin için daha pahalı patlayacak ha. Ha ben bu arada şöyle bir şey yapacağım. He. Bir tur boşar zaten sorun yok zaten onların nefesi çok iyi. Yamlar yamlar karışmıyor için sorun yok zaten. Hak ediyorsunuz yani oralara. Benim de yani oralara sorun yok. Hak ettiniz yani. Bana giren girmeyecek yani. Perde bakın Somali topraklarını da çift etmiş yani. Almış orayı bir de işgal etmiş. Kim? Senin gibi bir çok soykırımcı devlet yok ha. Vallahi ayıp. Şu an bizim yaptığımızda soykırıma giriyor mu? Girmiyor bence. Allah salsın ya. Bana ben ne yapayım? Yağma olmasa şu toprakları da alırım mı ben normalde? Şu topraklar falan yağmalanmasa ciddiyim bu arada ben. Abi bak ben işgal eder miyim? Etmem aslında ben. İşgal ederdim de. Ben ne ara bu arada? Ben ne ara 5 dakika isten YouTube'da ya. Şimdi gelelim. Zurnanın Öncelikle ben şahsen şu toprakları alacağım. Kendime bağlı bir egemen devlet koyacağım buraya. Abi biz Afrika'da falan uğraşmamıza gerek yok. Ben şu toprakları birleştireceğim. Ve abi ya şu üstüne almayacağım ama ben bakın ben şöyle bir sınır isterim de ya şurada çok bozuyor ama. Evet, hazırsanız vasalımızı koyuyorum. Bir vasal serbest bırak. Bir medeniyet oluştur. İsim Osmanlı Afrikası. Osmanlı Afrikası. Arkadaş burada. Ani dokunmuş ha. Neyse. Osmanlı Afrikası. Ya bunu addan sileceğim biliyoruz aslında bakın. İşte kırmızı yap tamam bak. Biraz kırmızı olmadı olsun tam bak. Bir kaplama ekleyeceğim buna bak ne yapacağım biliyorum bak ne yapacağım. Hayır bakın öyle değil bu arada. Aslında bak ne yapacağım onu biliyorum aslında öyle değil de. Yanlış anlayın da bakın yani şu yukarıda. Hani Amerika Birleşik Devletleri'ne benzer bir tane logo vardı ya hani bir tane. Amerika Birleşik Devletleri gibi benzer logo değil. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne benzemeyecek de şey logosu hani sanki. Hani kolonilerde hani mesela İngiltere'nin kolonisinde, Fransa'nın kolonisinde falan. Öyle şey oluyor. Ben de onu işte şey ekleyeceğim. Osmanlı bayrağı ekleyeceğim. Hilal ve yıldız ekleyeceğim. Ha buldum buldum. Bu. Öncelikle oraya küçük bir yer koyacağım söylemiştim. Ya asla bir şey değişmedi ama orada. Şu beyaz olsun da ya boş verin be. Ben niye uğraştıysam ben de artık yani. Lan bir vasal devlet bırakacağız diye. Videonun 3 dakikası gitti be. Hoşa gitsene normal bir ay şey, Osmanlı Afrikası zaten bu. Bizimki kolonileştirme değil de eyalet sistemi gibi bir şey düşün yani bunu.
Girmeyecek diye ben onu dedim bak. Akşam ben normal video başlamadan ne yaptım biliyor musunuz aslında? Dedim ki bakın barış'a ne normal? O bana dedi biliyor musunuz aslında? Barışmadık ondan. Değil mi? Barışmak istemedi. Ben normalde teklif attım ama ben sanki bir çok fazla yerde öyle. Geçtim sayfana bu arada ha. Ha olduk düşünsene hem. Şimdi öncelikle buraya B ay yıldız koyacağız. Güzel bir ay yıldızından neyse şunu böyle bir ay yıldızı tamam mı? Evet. Başkenti Bakirdağ. Bakirdağ. Bakirdağ seçtim şahsen başkentini. Aa hayır, orası olmaz, orası olmaz. Cız. Ora cız. Ora cız dedim, daha orayı veremem. O taraf, o toprak bizim tam. Bu Afrika'da çok uzakta olduğu için yapıyorum orada. Yani normal Mısır alsam bırak Mısır aslında. Yani Mısır'da bırakın abi. Toprak gitmedi diye bütün bakalım. Osmanlı Afrikası 26. sırada direkt. 250 bizimki 255 04. 55 0 4. He buymuş. Arkadaşlar bu arada ona bir işte görüyorsunuz işte, bakın sınıra bakın be. Bakın görüyorsunuz işte kolonicilik dediğiniz bizim Çin var doğru ya, şimdi hatırladım. Çin kaynağına girmiştik ne olmaz. Aynen biz buraya da şimdi gelince ise vasallar da zaten başka başta değil mi? Osmanlı Osmanlı Çin'i, Osmanlı Çin'i. Aynen Osmanlı arkadaşlar pardon onun altında Osmanlı Güney Doğu Güneydoğu Devleti. Güneydoğu değil de aslında Osmanlı Asya Güneydoğu Devleti da. Osmanlı Güneydoğu Asyası. Osmanlı Güney. Osmanlı Güney Doğu Güney Doğu Asya Güneydoğusu. Asya Güneydoğusu aynen. Asya Güney Asya mı? Asya Güney ya Asya Güney Doğusu. Asya Güneydoğusu. Ya bu çok saçma oldu ama. Yani Osmanlı Indo China hani Indo Çin diyeceğim de ya bizim çok saçma ciddi burada. Neden Türk klavyesi yok ki bunda ya? Bence çok saçma yani ulan. Ben burada akşam birden oynadığım için bana sorun var yani. Ulan ne diyeceksin ama şimdi? Osmanlı Güneydoğusu. Osmanlı ya bir isim, ulan bir isim bulamadık ya. Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti çok yaratıcı ismi. Osmanlı yani ceza. Şimdi yanlış aslında yine ders. Yine de yanlış aslında da. Osmanlı Tayvan. Osmanlı Tayvan'ı. Tayvan. Osmanlı Tayvan'ı diyorum çünkü ha bu oradan oraya iyi olarak gösterdik net. Osmanlı Tayvan, evet. Osmanlı niye Tayvan'a diye, niye Tayvan diye sorarsanız şuradaki küçük devletin Tayvan. Buraya da Osmanlı Tayvan diye. Niye illa Çin demek suç mu? Zorunlu mu? Değil. Değil yani bence. Ne gerek var? Ne, hakkımız var yani. Osmanlı Tayvan'ı. Sonradan devletin ismini değiştiririz zaten. Arkadaşlar burada kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız. Lütfen siz de yorumlara yazın lütfen. Bu biraz hani şimdi Çin'de ya, bu biraz Çin'de bitiyor. Buna Çinci bir şey yapmak istiyorum. Bence de. Bence bulur. Ne dersiniz? Evet. Buna biraz şey yapacağım. Yani normal Türk bayağı. Bunlar Türk ama her bunu nasıl yapacağım ya? Arasında iki tane şey olunca büyük bir şey olmasa ama ya. Şöyle büyük bir şey içine koyacağız ondan. Kısacası he. Bak bu biraz aşağıda olmalı. Yükseklik. Bu biraz aşağıda ve genişliği biraz fazla olmalı bence. Hı. Yine kaplama deklim lan. 255 0 4. Ben böyle diye hatırlıyorum ha bu arada. Osmanlı Çin'i. Bir de sonra. Başkenti Guizhou olsun. Bu da 26. oldu. Lan bu kaçıncı oldu şimdi? Oha, birbirlerini yiyecekler. 255 04. 255 04. He, gördünüz işte. Bakın. Vasallar. Artık bütün vasallardan da arındık. Nasıl sen komünist oluyorsun? Arkadaşlar bugün ben genellikle kısaca yapacağım. Ben ne yapacaktım lan bu bölüm? Belki ay ekonomik düzenleme yaparız da. Aa, ben dedik ki o.
Aa, biraz bu arada o devlete yardım edeceğim yani. Biraz alsın şu parayı. En çok bu arada belki ediyor yani bunun 90. Al sen şu milyonu. Tamam, bize direkt hiçbir şey yani. Niye bu arada daha az verdim diye sorarsınız arkadaşlar, daha az vermendeki en büyük sebep o yağma yedi. Bu hiç en azından yağma yemedi o yani. Yağma yemeyen devlet bu. İşte bence sınırları güzel. Kore'nce Osmanlı sinemalarda Ruslar zaten bu da güzel. Şimdi yapacağımız şey kısacası ne? Ben de pek bilmiyorum ama o senin Konya'cılık yapmayacağız. Öncelikle bu kesin. Belki Arap Yarımadası'na bir gidebiliriz yani. Aynen, Arap Yarımadası'na gidelim ya. Ordumuz oradaki orada ters etsin. Onlar orada bir gece gelsin dedi bir. En azından o da güzel yani. O da güzel tarafı şu yani. Bu. Aa, şimdi gıcıklık oldu, farkında mısınız? Bakın şimdi bunlar da ordular orada kaldılar. Aa. Ciddiyim. Aa bakın orada çok küçük bir devletçi kalmış bu. Hocam nasıl 63 teknoloji oluyor? Ne? Bebişim masal lan. Bu vasal bize ihanet eder arkadaşlar. Arkadaşlar farkında mısınız? Ulan bu teknoloji ne? 71 ne lan? Bu kimi solluyor? Close olmaz. Çin'i solluyor. Hindistan solluyor. Bunu sollayamıyor. Afganistan solluyordu yani, evet. Bunu çok kişi solluyor ha. Oha bak, İngiltere solluyorsa çok acım ha. Sollayacak kadar güçlü. Fransa'yı sollayamıyorum ben. Bir zaten sollayamaz. Amerika'yı sollarsa ne olacak? Düşünsenize. Amerika'dan güçlü vasalımız olur. Evet, Brezilya'yı sollamış kişi Brezilya'yı, Meksika'yı solladıysa çok diyeceğim ha. Sollayamamış. Sollayamamış. Zaten sollasa derdim ki. Hile. Ciddiyim bu arada, hile derdim abi. Sen nasıl solluyorsun? Böyle vasal olmaz olsun ha, ciddiyim, çok teknolojisine bak be. Bu bölüm fethi yapalım bari en azından. Ya da bir ya şu an net bu arada video çok sıkıcı geçti. Ben de anlamadım ki videonun nasıl geçtiğini ya. Normal ben ne güzel videomu çekecektim. Aylar sonra tekrardan video çekiyordum. Ha bu adam şöyle bir şey yapacağım. Umman vasal değil mi? Arapların değil, Amerikan, İngilizlerin değil, değil mi? Aynen, güzel. Şimdi Amerikan şey de Amerika diyeyim ya. Ben burada vasal kurmayı planlıyorum. Umman'la birleştirip şuraya bir tane Osmanlı Arabistan'ı diye bir vasal kurmayı planlıyorum.
Aklımda bir plan var yani. Arkadaşlar da bu arada bir öncekine göre daha hızlı olacak. Öncelikle biz önce Arabistan'ı işgal edelim. Videoyu hızlıca bitirelim. Birinci bölüm. Birinci bölüm diyorum ya. Uzun süre sonra ilk bölüm bu arada bu. Arkadaşlar boş ver be. Ha. Sizler de bu arada bir şey fark ettim de vardım. Evet. Cebel Şammar Şamar Şamar şamarlandı. Şamar oldu. Aa, oraya gitmiş lan orta. Neyse, yardıma gitsin şimdi aslında. Çünkü o sen Necid'e giriyoruz. Necid. Necid. Evet. Güzel. Şurada bu arada oraya yardıma gitsin. Şu da şuraya gitsin. Aynen. Şöyle bir stand bundan ne çıklarını işgal. Aa, ben şu an tek yapacağım şey birinci Arap işgalim ya. Şey bu Arabistan'ın fethinin birinci şey bu. Birinci partı. İkinci part bir sonrakinde olacak. Şöyle yap. Orada ya nasıl seni işgal etmek çok zor oluyor abi ya. Şu an dünya tarafından dünyanın en saldırgan devleti olarak biliniyor zaten. 48. Bak 71 olmuş. Biraz düşük değil de. Biraz şey. Az biraz düşük bir şey yani. Kaç bin oldu bana bize? O 51 bin. Acaba bunu işgal edebilir miyiz mi? Ederiz rahatlıkla. Aa. Ben de buraları alacağım demiştim değil mi? O zaman sadece Umman alacağız arkadaşlar. Benim aklımdaki hayalim suya düşündüm yeter ha. Senden memnun bir gün intikam alacağım biliyor musun? Şaka kalmam tabi de Ruslar bitir. Başındaki Rus belası bittiği gece dünyanın süper gücü Osmanlı olacak. Ciddiyim bu arada. Hop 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 hop. Tamam. Osmanlı Arabistan'a hayırlı olsun öncelikle. Osmanlı'nın soykırım yapıyorlar diyordu. Arası soykırım diyoruz ya. O Etiyopya'yı görün. Hak etti bunu. Osmanlı Afrikası zaten ikona girerse ben valla bu arada bu derim ki bu nasıl vasal derim, ciddiyim. Bizden güçlü vasal mı olur be?
Ultimatum atamadığımızdan kaynaklı bir de. Şu an ben bir şey fark ettim, onu ben çok konuşuyorum şu an. Neyse. Evet, Osmanlı Arabistan'a son dakikalar. Wii. Bitti. Hayır. Ya hayır. O kadar emek bir pişman mıydı ya? Arkadaşlar öncelikle şuraya Osmanlı Arabistan'ı kuralım. Arabistan'ı. Evet, bayrağı özelleştir. Bu arada Osmanlı Arabistan'ı diğerinden farklı olacak çünkü bunun bayrağı yeşil olacak. Bakın çok güzel olacak bu arada. Bakın çok güzel oldu bu arada. 255 4 Kabul et. Başkentimiz Muscat. Osmanlı Arabistan öncelikle hayırlı olsun hayatına. Şimdi gelelim size buralardaki sınırları. Öncelikle sen alacaksın öncelikle. Orada yapacak bir şey yok ya abi arkadaşlar yine. Olsun yani, içimize aldık yani onu. Şu anlık. Bu çok kötü sınırda mecbur olarak bu videoyu bitirmek zorundayız. Arabistan operasyonu ve yeni ve koloniler, eyaletler sistemi başladı. Osmanlı Arabistan'a yardım etmeyeceğim. Yapacağım tabii de şu an yardım etmeyeceğim. Şu an bir Arabistan'daki asimile etmem lazım Arabistan'ı bir. Çünkü biliyorsunuz artık çok... Ya sakın bana Rusya savaşı gir deme. Hayır, daha kötüsü. Ya.
Aa, Alman. Aa, Alman, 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 Alman. Aa, adamlar zaten bize gelecekler, sorun yok yani, kabul. Rüstem ve Rüstem önce sana asker işimi alırsa ciddiyim ben burada diyordum. Neyse. Ulan bu video bu arada en uzun videolardan birisi olacak ha. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde Almanlarla savaştayız. Neyse arkadaşlar, burada kayıttım lan ben. Ben olmaz bir kaydayım. Aman güzel, neyse. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu bölümde yaptığımız şey şu. Kendimize bir vasallar sistemi getirdik. Osmanlı Arabistan gibi bir şey. Neyse, bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Bye.